La ilahe illallah. Varlığın sırrı kalbin nurudur. Varlığın sözü. Kainatın ilk sesi La ilahe illallah'tır. Henüz toprak yokken, gökler yaratılmamışken Allah Teala kendi zatını tanıtmak istedi ve bütün ruhlara seslendi. Elestu bi rabbikum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Onlar da dediler ki, Bela. Evet, sen bizim Rabbimizsin. İşte o sözleşmenin özüdür bu kelime. La ilahe illallah. Ruhlar aleminde verilen ahdin dünyadaki yankısıdır. Her la ilahe illallah dediğinde aslında o sözleşmeye yeniden dönersin. Evet Rabbim, sen bizim Rabbimizsin demiş olursun. Tefekkür, kainatın zikri. Gözünü kapat ve düşün. Rüzgar esiyor, bulutlar sürükleniyor, yağmur toprağa düşüyor. Hiçbiri kendi isteğiyle yapmıyor bunu. Her şey bir emirle, bir kudretle, bir iradeyle hareket ediyor. O iradenin sahibi yalnızca Allah'tır. Dağlar, denizler, yıldızlar, melekler hepsi aynı zikri söylüyor aslında. La ilahe illallah. Görmüyorsun ama hissediyorsun. Her varlık bu kelimeyle tesbih eder. Kur'an'da Rabbimiz buyuruyor ki, İsra suresi kırk dördüncü ayet. Yedi gök, yer ve bunlarda bulunanlar onu tesbih eder. Hiçbir şey yoktur ki onu hamd ile tesbih etmesin. Demek ki taşın sessizliği bile aslında bir zikirdir. Denizin dalgası bile la ilahe illallah der. Bir yaprak düşerken bile o düşüşte bile bu kelimenin sükuneti gizlidir. Kalp ve nefis arınması. Her kalpte putlar vardır. Kimi için mal puttur, kimi için insan puttur. Ve kıymetli kardeşlerim, kimi insan için makam, kimi için nefsin arzuları puttur. La ilahe illallah demek işte o putları yıkmaktır. Her nefeste birini kırmaktır. Her la deyişinde bir bağ çözmektir. Sonra kalp temizlenir. O boşluğa Allah'ın nuru doğar. Ve o zaman dil illallah der. Yalnızca Allah vardır. Kalpteki bütün kirler gider. Yerine huzur, teslimiyet, sevgi gelir. Artık insan neye baksa Allah'ı görür. Bir çiçeğe, bir yıldıza, bir gözyaşına bile baksa orada Allah'ın kudretini hisseder. Tasavvufi tefekkür şöyledir. Arifler der ki, La ilahe illallah demek bir kalbi Allah'a ayırmaktır.
Biri sormuş, niçin bu kelimeye tevhid kelimesi denir? Cevap vermiş. Çünkü kalbi bir eder, dünyayı dağıtır. Sufiler bu kelimeyi zikrederken her la nefsin hevasını reddeder, her illallah ile Allah'a yönelirler. Bu yüzden la ilahe illallah zikri her nefsin kabuğunu kıran, ruhu dirilten bir zikirdir. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Kim la ilahe illallah derse şöyle diyeyim kıymetli kardeşlerim. La ilahe illallah Allah'ın kalesidir. Kim o kaleye girerse emniyette olur. Hadislerin ışığında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. La ilahe illallah diyen kimse Allah'ın rızasını kazanmıştır. Cennetin anahtarı la ilahe illallah'tır. Bir hadisinde şöyle der. Kıyamet gününde insanların en bahtiyar olanı la ilahe illallah sözünü kalben söyleyen kimsedir. Ve başka bir rivayette ise şöyledir. La ilahe illallah mizan terazisine koyulduğunda gökler ve yerler kadar ağır gelir. Demek ki bu kelime bir kulun bütün amellerinden daha ağırdır. Çünkü bu kelime Allah'ı birlemektir. Tevhid Allah'ın en yüce emridir. La ilahe illallah'ın gizli bir tesiri vardır kıymetli kardeşlerim, dostlarım. Bazı veliler der ki, kim sabah kalktığında yüz defa la ilahe illallah derse o gün şeytan ondan uzaklaşır, melekler onu rahmetle kuşatır, insan ruhunu e, kalbinde huzur eksilmez. Bu zikir nefesin içinde bir nurdur, insanın ruhunu besleyen gıdadır. Bir gün bile zikirsiz kalmak kalbi susuz bırakmak gibidir. İbni Abbas radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Bu kelimeyi kalben söyleyenin kalbinde ne korku kalır ne hüzün. Çünkü Allah vardır. Ve o varsa hiçbir şey eksik değildir. Kur'an'da tevhidin mesajı. Kur'an baştan sona tevhid kitabıdır. Her ayet bir şekilde la ilahe illallah'tır. Kıymetli kardeşim, İhlas suresi bir ile ikinci ayetler şöyledir. De ki o Allah birdir, Allah samettir. Muhammed suresi on dokuzuncu ayette de şöyledir. Bilin ki Allah'tan başka ilah yoktur. Onun için ona istiğfar edin. Bakara suresi yüz altmış üçüncü ayette ise şöyle geçer. Sizin ilahınız bir tek Allah'tır. On, bir tek ilahtır. Ondan başka ilah yoktur. O Rahmandır, Rahim'dir. İhlas suresinin tamamı bu kelimenin özüdür. İhlas demek şirkten uzak, tamamen Allah'a yönelmiş kalp demektir. Zikir anları şöyle canlandıralım kıymetli kardeşlerim.
Hazırsanız on defa beraber La ilahe illallah diyelim. La ilahe illallah, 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 La ilahe illallah. Her tekrarında bir perde kalksın, her nefeste kalbin genişlesin, zikirle ruhun Allah'a doğru yükselsin. Arifler der ki, kalbin kapısını çalan anahtar La ilahe illallah'tır. Bu kelime ruhun Allah'a açılan kapısıdır kıymetli kardeşlerim. Dünya ve ahirette etkisi şunlardır. Bu kelimeyle yaşayanın ölümü bile huzurlu olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim son nefesinde la ilahe illallah derse cennete girer. Bu yüzden zikir ehli her gün bu kelimeyle yaşar, bu kelimeyle uyur, bu kelimeyle ölmek ister kıymetli kardeşlerim. Kabirde melekler Rabbin kim diye sorduğunda dil değil kalp cevap verir. Rabbim Allah'tır. İşte o cevabı verebilen kalp dünyada la ilahe illallah'la dolu olan bir kalptir. Dua ve teslimiyet. Ey Rabbimiz, kalplerimizi bu kelimenin nuruyla doldur, bize bu zikri severek söylemeyi nasip eyle. Kalbimizdeki putları yık, nefsimizin bağlarını çöz, sadece sana yönelen bir gönül ver bize. Allah'ım bu kelimeyle yaşat bizi. Bu kelimeyle öldür bizi. Bu kelimeyle yaş dirilt bizi. Ey kalpleri çeviren, kalbimizi tevhid üzere sabit kıl. Bizim Rabbimiz sensin. Biz sana kulluk ederiz. Senden yardım dileriz. Çünkü biliriz ki la ilahe illallah senden başka ilah, senden başka güç, senden başka sığınak yoktur. Kainatın ezeli zikri. Bir gün dünya susacak, yıldızlar düşecek, dağlar yürütülecek ama bir ses baki kalacak. La ilahe illallah. Bu kelime Allah'ın kelimesidir. Ne zaman söylense arş titrer, rahmet iner, melekler saf saf olur, kalpler yumuşar, gözler yaşarır. Çünkü bu kelime ruhun özüdür kıymetli kardeşlerim. Bu kelimeyi tam anlamıyla kavramak önemlidir. Her varlık bu kelimeyle var olur ve bu kelimeyle yok olur. Bir gün sen de bu kelimeyle döneceksin Rabbine. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Biz Allah'a aitiz ve yine ona döneceğiz. Ve o dönüşte bile dilesin ki dilinden şu söz dökülsün. La ilahe illallah.